Büyük Plan kanalından selamlar. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun 1915 olaylarına ilişkin yaptığı açıklama sonrası Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan pazarlık kozu değerlendirmesinde bulunarak tepki gösterdi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu katıldığı bir canlı yayında, 1915 olaylarına ilişkin Ermeni soykırımı diye bahsetmesine ilişkin Türk Dışişleri Bakanlığı tepki göstermiş, 1915 olaylarına ilişkin açıklaması, geçmişteki acı olayları siyasi saiklerle istismar etmeye yönelik bir girişimdir demişti. Netanyahu, kendisinin ve yönettiği hükümetin suçlarını örtmek için çaba gösterdiğini ifade eden bakanlık tarihi ve hukuki gerçeklerle bağdaşmayan bu beyanı kınıyor ve reddediyoruz demişti. Konuya ilişkin Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ise Netanyahu'nun açıklamalarına yanıt verdi. Paşinyan gazetecilere yaptığı açıklamada, Netanyahu'nun 1915 olaylarını Ermeni soykırımı olarak nitelendirmesi sorusuna, Netanyahu'nun açıklamasının Ermenistan'ın veya Ermeni halkının çıkarlarıyla hiçbir ilgisi olmadığı aşikar şeklinde yanıtladı. Netanyahu'nun soykırım ifadesini kullanarak tanımasının Ermenistan'a herhangi bir fayda getirmeyeceğini ve pazarlık kozu olarak değerlendirdiğini ifade eden Paşinyan, diğer ülkelerinde Netanyahu ile aynı fikirde olmasının ülkeleri için yarar sağlamadığını belirtti.